Üstünü açtık. Üst kısım böyle. Şu alan civcivlere ayırdığım kısım yaptım. Yanlardan birer yükselttim. Buraları şöyle üç çıtayla yükselttim. Bu yan taraf böyle olacak. Başlardan birer çıta koydum, yükselttim. Yeter ya. Şöyle kıyıya folluk koruk, oradan içeri doğru derken fevkalade oldu, güzel oldu. Burası bura küçük. Burada koyabileceğimiz işte tavuklar için. Şimdi ölçülerini birazdan ölçüp satacağım. Söyleyeceğim orayı da. Şimdi tavuklara koyacağımız yer burası. Civcivlerin yer burası. İşte elimizden geldiğince şey yapmaya çalışıyoruz, kapatmaya. Şu an altta bir ufak bir gözüken yer var. Orayı da kapatacağız inşallah. Aynen. Elimize sağlık, çok güzel oldu. Ne oluyor, bitmedi ama. Evet. Bura böyle oldu. Buradan şöyle tavuklar için. Burayı onlara yaptık. Dışarıdan şöyle işte iki kapı civcivlere, üste koyacağımız tavuklara, tavuk ve civciv. Şöyle. Ondan sonra geçtik şu yana. Şimdi şöyle geçici olarak bunları koydum buraya. Bunların yeri de böyle. Şu arada civcivlere yaptım. Vallahi çok güzel, fevkalade bir yer oldu şimdilik. Gördüğüm kadarıyla. Şimdi iki yem falan koydum. Burada yeter. Şöyle. Üstünü kapadığımızda iki tane yer. Şurada böyle kapanıyor. Şöyle şuradan havalandırma bıraktım şöyle. Buradan doğru havayı alacak içeriden. O yanda da boşluk bıraktım ki civcivlerin oradan doğru da hava alsın. Şöyle yandan şöyle yaptım. Önce kaldırdım. Üstüne membranı geç. Şöyle şuraya üç üç sıra çıtamızı koyduk şöyle. Ama onun üstüne naylonumuzu giydirdik. Döndük. Böyle güzelce giydirdim, çıktım arkadaşlar. Burayı da böyle yaptım. Üstünü yine.